Milli Eğitim Bakanlığı okullarda eğitim öğretimi bitirdi. Eğitim öğretimi camilere taşıdı. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı 60 bin okul var. 60 bin okulun salonları var, sınıfları var. Ama ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı bunları kullanmak yerine öğretmenlere seminer, kurs gibi bilgi edinme çalışmalarını camilerde yapıyor. En son İstanbul Bakırköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı, okullara gönderdiği bir genelge var. Bakın ne diyor? Müdürlüğümüze bağlı tüm okul öncesi sınıf öğretmeni, ilköğretim ahlak ve din bilgisi öğretmenleri 23-27 Eylül tarihleri arasında saat 14 ile 18 arasında Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Camisi'nde drama, masal anlatımı ve diğer konularda seminerlere çağrılıyor. Öğretmenlere de deniyor ki buraya katılmak isteyenler 20 Eylül'e kadar müracaat etsinler. Şimdi Bakırköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü okul müdürlüklerine gönderdiği bu yazıda okul öncesi sınıf öğretmeni, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenlerini Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesine bağlı bir camide seminere davet ediyor. Okulun ya da okulların ya da Milli Eğitim Müdürlüklerinin salonları yok mu? Neden İlahiyat Fakültesine bağlı bir camide bu eğitim verilir? Bu sorunun yanıtını sanırım Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin verecektir. Başka bir örnek var. Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü okullara bir yazı gönderiyor. Yazıda diyor ki sınıfa öğrenci, öğretmen cep telefonuyla giremez. Öğrencinin sınıfa cep telefonuyla girmemesi doğru bir yaklaşım. Peki öğretmenlere bu yasak neden? Öğretmenlere getirilen bu yasakta sanırım İl Milli Eğitim Müdürü farkında değil. Okullarda akıllı tahtalar var. Akıllı tahtalar cep telefonuyla çalıştırılıyor. Kitaplarda kare kodları var. Kare kodların okunması da cep telefonuyla. Şimdi öğretmen sınıfa cep telefonuyla girmezse, buna yasak getirirseniz akıllı tahtayı nasıl kullanacak? Kitaplardaki kare kodu nasıl okutacak?
Öğrenciye koyduğunuz yasak doğru bir yaklaşım. Sınıfta cep telefonu, öğrenci cep telefonuyla oturmasın. Ama öğretmen cep telefonunu nasıl kullanacağını, ders için nasıl kullanacağını bilebilecek yeterlilikte ve yetenektedir. Bu uygulamalar bize gösteriyor ki Milli Eğitim Bakanlığı okulları, öğrencileri, öğretmenleri sorunlarıyla baş başa bırakmış, kendi kafasındaki projeyi hayata geçirmek için adım adım ilerliyor. Bu laik, bilimsel, kamusal ve karma eğitim anlayışına tamamen aykırıdır. Bir an önce bu uygulamalardan vazgeçilmelidir. Eğer vazgeçilmezse eğitim, öğretim içinden çıkılmaz hale gelmiş, daha da berbat bir noktaya gelir.